Bu duvarı boyamaya karar verdim ve başladım boyamaya. Ee, neredeyse bitti bence. Ee, nereden esti bilemiyorum arkadaşlar. Yaprakları falan yapacağım. Kuşları birazcık daha detaylandıracağım. Böyle, böylesi daha güzel olacak bence. Onu söyleyeyim. Malzemeler burada. Hani buradaki masada falan yapıyorum. Evet, bu şekilde burada boyalarım var. Akrilik falan. Çok iyi görünmüyor yani ortam şu anda. Ee, bu şekilde başladım arkadaşlar. İşte dalları falan yaptım.
Aslında
Şu Nike Artemis Athena, onu da kapamak istiyorum. Oraya da belki başka bir şey yaparım. Ee, bu şekilde yaptım. Ee, gayet güzel oldu bence. Böyle hatıra kalsın. Ee, sonradan çekmeyi akıl ettim. Ne yazık ki arkadaşlar. Şimdi bu dalları biraz şekillendirdim. Ee, illüstratif formda olsun istiyorum. Ee, nerede o şey? Heh. Bakın nereden esinlendim, bunu da göstereyim. Burada şey var. Bizim tab-, benim çizim tabletin üstündeki resimden esinlendim. İşte birkaç tane kuş seçtim. Bakarak çizdim arkadaşlar. Evet, bu şekilde duvarı boyadım. E, bence çok güzel kuşlar. Çok hoşuma gidiyordu zaten bu. E, burada asılıydı. Burada asılıydı zaten bu arkadaşlar. E, ben dedim ki bunun, e, kendi çizimimin versiyonunu yapayım. Ve yaptım arkadaşlar. Daha bitmedi. Bitince de göstereceğim. Bu akrilik boyaları kullanıyorum. Multisurface Rich'in boyalarını kullanıyorum. Bunlar gayet güzel arkadaşlar. Herkese de tavsiye ederim. Evet, bu şekilde. Fırçam da bu. Çok kötü eski bir fırça. Şurada hepsi. Hepsi dolmuş bunların. <coughs> Ben de tek fırçayla iade, e, idare ediyorum arkadaşlar. Fırça da bu. Perişan haldeyiz şu an. <laughs> Ama e, çalışırken normal böyle şeyler. E, burayı birazcık daha detaylandırmak istiyorum. Şunun kadar detaylandırmak istiyorum şunları da. Bunu tamam ya. Bunda başka bir şey yok da. E, buna biraz beyazlık katıyorum. Beyazlığı da bununla katıyorum. Bu pastayla. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şunu detaylandıracağım. İşte yapraklarını ekleyeceğim. Yaprakları biraz detaylandıracağım. Ama bir gün içinde bu kadar gelişme kaydettim. Bence çok önemli bir şey. Evet, kendimle de gurur duyuyorum. Gayet güzel oldu. Tam tam. Evet arkadaşlar, bugün ikinci gün. Buradaki, buradaki şu yaprakları yapıyorum. Ama nasıl bir pozisyonda yapacağımı bilemiyorum. Sadece şu anda yerleştiriyorum yaprakları. Yapraklar biraz tahminimden daha koyu görünüyor. Ama yaprakları biraz detay ekleyeceğim. Yani hedefim şu. Hepsinde şu kadar bir detay yakalamak. Anlatabiliyor muyum? Ama fazlası değil. Çok fazla değil. Sadece şu kadarlık bir detay yakalamak. O yüzden de birazcık daha boyutlandırma yapacağım yapraklarda da. İşte şuradaki, e, dallarda da belki birazcık beyaz falan katarım. Ama bu illüstratif, illüstratif formu korusun istiyorum arkadaşlar.
Evet. Şu yaprakları biraz düzeltmeye çalışıyorum ama. Yani üç ton iyi ama burayı bir, yani bir derinlik kattım. Lakin birazcık daha şey yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu sarı boya döküldü ya. Burası böyle üç renk falan yapmaya çalıştım. Şimdi şu rengi birazcık daha koyulaştıracağım. Sonra, e, şöyle bir fırçayla şöyle bir fırçayla şuraları şöyle biraz belirginleştireceğim. En azından bir tarafı daha belirgin olsun. Bir de şöyle içe bir şey atabilirim. Arkadaşlar bu kadar yapmak istedim şimdilik. Ee, yoruldum. Yani hmm, e, evet. Zaten böyle bir şeydi arkadaşlar. Ben yaprakları birazcık daha sivrileştirdim. Onun dışında zaten onun ya çizdiği gibi çizdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada. Mümkün olduğunca bende siyah boya yoktu. Ee, siyah boya olmadığı için bu kadar oldu. Ama yine de güzel, fena değil. Ee, hoşuma gitti. Görmesi keyifli, bakması keyifli. Daha sonra belki detaylandırabilirim. Ama bu video böyle kalsın arkadaşlar. Ellerim de battı. Biraz dinlenmek istiyorum. İki gündür bununla uğraşıyorum. İki günde bayağı bir yol kat ettim bence. Daha fazla detay ekler miyim hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle böyle bırakırım arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.